Ha?
Ya abi aklımı çıkardın ya.
Ne yapıyorsun bu saatte burada?
<laughs> Acıktım.
Oğlum deli misin ya?
Ya ne yapayım, seni görmeye geldim. Baktım yoksun. O an bir açlık vurdu. <laughs> Sana soluğu burada aldım zaten.
İyi aferin. Az kaldı yiyordun kafana bunu ama.
Ona hiç gerek kalmadı vallahi. Şu senin dolabını gördükten sonra beyni yarılmış fareye döndüm. Ya oğlum onlar ne öyle? Bak sağlıktan ölürsün maazallah. Şöyle bol proteinli, costeryalı bir şeyler yok mu?
Ben de o dediğin şeylerden yok. Babaanneme söyleseydin sana mantı açsaydı.
Ya uyumamış olsa söyleyecektim zaten. Ama Azime Hanım bugün erken istirahate çekilmişler. Sonra dedim annemi yoldan çıkarayım. O da arkadaşlarıyla çıkmış.
Mesele anlaşıldı. Küçük beyin canı sıkılmış.
Ha olabilir bak, hiç o açıdan bakmamıştım.
E oğlum babama yürüseydin. Hazır Derya anne de yok, beraber pizzaya bile girerdiniz.
Üf, pizza bak iyiymiş aslında ya. Ama onlar da Kemal'le çıktılar zaten.
Kemal kim?
Hayat Kod adlı Sunan'ın babası.
Nasıl yani?
Bayağı. Ya adam emekli mi ne olmuş ve seyahate falan çıkacakmış falan işte son bir defa görüşelim demiş. Zaten yanımda konuştular.
Bir dakika, bir dakika. Sen eminsin değil mi? Bu Kemal, Hayat'ın babası Kemal.
Ya niye şaşırdın ki bu kadar? <laughs> Adam hatta şey demiş, benim kız senin olanlara emanet falan demiş. Ya garibim kurda kuzu emanet ediyor, haberi yok. Ben de alıp şey diyecektim, merak etme Kemal amcacığım, abim gereğini fazlasıyla yapıyor diyecektim de. <laughs> Yani açlığıma denk geldi, söyleyemedim.
Benim çok acil eve gitmem gerekiyor. Babam rahatsızlanmış. Kızlar, ödüm koptu ya. Fadik teyze sandım sizi. Var ya, çok ucuz yırttım girerken görmedi. Hadi düşünsenize. Nerede kaldın sen bu saatte diye beni yerdi, yerdi. Bir de şu üstümdekileri nasıl anlatırdım?
Hey! Geldi mi ayın elemanı? Evin yolunu bulabildi mi Hayat Hanım sonunda? Hı?
Aslı, Fadik teyzemin nesi var?
Seni beklerken kolonya sürünmekten kafayı buldu.
Sen kimsin? Sen hayatsan bu üstündekiler ne? Bu üstündeki elbiseler hayatınsa hayatın elbiseleri kimin üzerinde? Allah aşkına bana bir cevap ver. Ekmek gibi, su gibi muhtacım buna. Aa, yanıtla beni. Kızlar, benim başım çok fena dönüyor ha. Ha, siz bana bir kahve yapın. Yoksa yakarım bu evi, yakarım.
Şş, neyin var senin?
Yok bir şeyim yok.
Özür dilemek ağır mı geldi yoksa?
Ne özrü ya?
Ya kızın ayaklarına kapanmışsın ya.
Hangi kız oğlum?
Of abi ya, şu senin bad trip'in de hiç çekilmiyor. Hayattan bahsediyorum.
Tamam bahsetme o zaman. Mesela. Bahsetme.
Haklısın. Ben olsam ben de öyle derdim ama gerçekler işte, ne yapacaksın? Koskoca Murat Sarsılmaz çalışanından özür dilemiş ha. Püh, olaya bak sen. Büyük mevzu. Ama yani kıvanç duydum, helal olsun. Ben sana demiştim ama değil mi kızın bir suçu yok diye.
Ya sorma. Sütten çıkmış ak kaşık.
Yoksa yine bir bomba mı var?
Bak çok yorgunum ben. Bir duş alıp yatacağım.
Bu saatte.
Ha.
Ya hop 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 birader. Ne yaptın, ne ettin müdür ya?
Tamam. Tamam, toplantım vardı. İşin uzadı, orasını anladık. Ama bu kıyafetler ne? Oraya gel hele.
Ya Fadik teyzeciğim. Şimdi ben sana toplantı yattı dedim ya. Ben kazayla suya düşünce Murat Bey yani patronum kendi kıyafetlerinden verdi.
Ay çok ince adam. Ay niye bakıyorsunuz canım? Bu devirde insanlar birbirine bir çöp vermiyorlar.
Sen üstünü nerede değiştirdin yatta?
Güverte de değişmiş Fadik teyzeciğim. Arap iş adamlarına striptiz şov yapmış. Ayva, ayva.
<laughs> Ayıp ayol, ayıp. Öyle deme öyle striptiz mi striptiz. <laughs> Ne gülüyorsunuz?
Senin tatlılığına gülüyoruz. Fadik teyzeciğim söz bir daha geç kalmayacağım. Anneme bu sefer söyleme ne olursun. Ne olursun söyle.
Bilmiyorum, düşüneceğim bir.
Sen o üç tane nişanlıyı da böyle böyle düşünürken kaçırdın değil mi?
Ne münasebet canım. Niye ben kaçıracakmışım? Onlar beni kaçırdılar. Gül gibi kadını dalında kuruttular. Salaklar. Şu kolonyayı versene.
Yok, bu gecelik yeter.
İyi tamam, bu defalık bir şey demeyeceğim. Tamam.
Ya sen benim canımsın ya, bir tanemsin.
Evet, öyleyimdir. <laughs> İyi. Hadi bakalım, hadi. Duşunuzu alın. Ondan sonra perdeleri çekin. Kapınızı iyice kilitleyin. Yatın.
Tamam tamam. Sen merak etme Fadik teyzem.
Ya sen merak etme deyince ben daha çok merak ediyorum.
Aa, o sana da mı öyle oluyor? Bana da öyle oluyor. İyi bari tek değilmişim.
Sen daha fazla merak etme, tamam mı? Ya biz bu kadar anlayışa karşılık dünyanın en uslu kızları olacağız bu gece.
Hadi bakalım öyle olun. Hadi iyi geceler.
Ay, hiç gitmeyecek sandım. Anlat çabuk, kuduruyorum meraktan.
Evet aynen, anlat çabuk hadi.
Ne anlatayım?
Bak onu ben de bilmiyorum. Şunun gazına geldim. Ne anlatacak?
Neyi olacak? Bütün gün, bütün gece ne yaptınız o yakışıklı patronun hayatlarda?
Evet aynen. Ne yaptınız? Allah korusun.